Efendim Alt Bir ekranlarından selamlar. Bugün gündeme tam anlamıyla bir şok etkisi yapabilecek bir söylenti haberiyle karşınızdayız. Sony baba oyunlara sahip bir firmayı satın mı alacak? Baba oyunlardan kastımız GTA, Red Dead Redemption, hatta eskilerden NBA oyunları, efendime söyleyeyim eskilerden BioShock olabilir.
2K oyunları, spor oyunları.
Yani bunlara sahip olan koca koca Take-Two firmasını satın alacak söylentisi dolaşıyor etrafta. Bu söylenti...
2K'yi alan oyun dünyasını da alır.
<laughs> Vay iddialı, gene bir özlü söz. Sen her videoya çalışıyor musun?
Evet. Daha 2K'de Take-Two'yu.
Take Two'yu demek istiyor. <chuckles>
<laughs> Ulan öz sözün içine etti ya.
En babası Take-Two'yu alan oyun dünyasını da alır.
Ama özlü sözler böyle bir hani sonuçta bir sürecin sonunda çıkıyor ya. O
Tabii tabii.
Tabii doğru.
süreci canlı canlı görmüş oldu herkes.
Saniyelik bir karıştırma olabilir.
Evet olabiliyor. Efendim Take-Two Rockstar'ın da biliyorsunuz asıl şirketi yani hani üst şirketi ve çok önemli bir oyun firması yani öyle hani gidip de elini kolunu sallayarak ben bunu alacağım ya falan diyebileceğim bir şirket değil yani.
Ne kadar şey?
<laughs> Ne kadar bende 100 var vereyim diye.
Hani alacağım diye gidersin, alırlar seni öyle.
Bir de
<chuckles>
Evet.
şöyle bir tesadüf de var. Türkiye'de Sony Eurasia Take-Two'nun oyunlarını dağıtıyor.
Tabii
PlayStation tarafında çıkanları.
Ha, evet doğru.
bir şeyleri var.
PlayStation tarafında
Yani buradan başlamış flört galiba.
Türkiye'den mi başlamış?
Evet.
<laughs> Ya PlayStation tarafında evet, dağıtım yapıyor Sony. Ama Take-Two'yu satın alacak mı bilmiyorum. Bu söylenti Take-Two'nun hisselerini bu arada %4.7 oranında arttırmış.
Ya boş söylenti de değil.
Ya evet, Sony bununla alakalı bir açıklama yapmamış şu anda.
Hala reddetmedi kimse yani.
Böyle bu tarz söylenti ve spekülasyon haberlerine cevap vermiyoruz diye bir açıklama yapmış ama reddetmemiş. Reddetmemesi her zaman bir ihtimal olduğu anlamına geliyor.
Ama kolay değil şimdi yani GTA üzerinden konuşacak olsam sadece o oyun üzerinden öyle bir oyun ki düşün, sadece oyun dünyasının değil hani 24 saat içinde en çok satan eğlence ürünü falan gibi bir rekor kırdı.
Tabii geçen senenin de en çok satan, en çok kazanç elde eden şey ürünüydü, eğlence ürünüydü.
Yani konuşuyoruz hani God of War çıkıyor, Red Dead çıkıyor, işte bilmem ne çıkıyor falan. Onların belki bir ayda sattığından fazlasını bir günde sattı yani öyle düşün. Onun altıncısının PS5'in özel oyunu falan olduğunu düşünsene.
Tabii GTA 5.
Öyle bir dünya yok yani.
Evet ben de zannetmiyorum.
Mümkün değil bence.
Bana da çok mümkün gelmiyor. Böyle bir söylenti var. Eğer bu olursa neler değişir bilmiyorum. Hani Rockstar ben çıkıyorum deyip çıkar mı? Yoksa şey mi yapar? Tamam hadi PlayStation'ın içerisindeyiz artık ve buradan böyle oyunlar mı yapacağız der. Acaba PlayStation diğer platformlara oyun yapmaya devam eder mi? Hani Take-Two'yu alacak demek şey demek değil sonuçta. Hani biz Take-Two'yu aldık sadece PlayStation oyun çıkarsın diye değil.
Tabii tabii.
Tabii.
Take-Two'nun sahibi olacak. Take-Two kendi başına takılmaya devam edecek. Belki de öyle bir şey olacak.
Tabii. Şey zaten hani oyun girişimi yani Sony Entertainment olarak değil, Sony direkt bildiğimiz Sony olarak hani giriyor şeye, firma olarak da hani alacak olan firmanın olduğu söyleniyor şeye.
Evet. Evet. Yani televizyon üreten, bilmem ne üreten genel Sony'nin alacağı söyleniyor yani.
Ha. Yani öyle çok hani kritik, çok acayip bir biçimde bundan sonra her şey zannetmiyorum öyle bir dünya olacağını zaten ama
Yani öyle bir şey diyelim ki oldu hani aldı. Belki hani böyle zaman exclusive olur ya da böyle hani şey yapıyorlar ya firmalar çaktırmadan işte benim konsolumda oyun daha iyi performans versin. Xbox'ta biraz daha şöyle olsun böyle olsun gibi belki ufak tefek avantajlar olabilir. Ama hani böyle satın alsa bile ki zannetmiyorum.
Zahmet.
Sadece böyle PlayStation özel bir GTA falan çıkması yani mümkün değil ya. Öyle bu kadar satan bir oyunu hani diğer yerlerden çekip oraya özel yapmak mümkün değil
ya
Bana da çok fantastik geliyor yani öyle bir şey olması.
bence. Çok fantastik.
iş olarak da hani iş açısından yaklaştığınız zaman, para kazanma açısından yaklaştığınızda da mantıklı değil. Çünkü hani
Aynen, Sony de daha az kazanır öyle yaparsa.
Evet. Ya Take-Two'yu satın almak için dökecekleri paraları hani ben hayal edemiyorum sonuç itibariyle. O parayı çıkartmak için de
Bunu da bilemezsin hacı. Adam belki diyecek ki ben diyecek 50 milyon playstation 5 satacağım diyecek sırf GTA ile diyecek. Mesela bir soru sorayım. GTA bugün sadece PlayStation özel olsa PlayStation alır mıydınız? Çünkü Red Dead Redemption eyvallah çok iyi oyun ama bir GTA değil.
Ya ben
eyvallah.
Marka ağırlığı olarak söylüyorum bunu. Yoksa ben RDR'yi daha çok severim oyuncu olarak. Hakikaten bana daha çok zevk veren bir oyundur ama yani marka ağırlığı olarak GTA deyince bugün sokaktan geçen adam bile biliyor GTA'nın ne olduğunu.
tabii tabii çok daha büyük o tartışılmaz.
Hani çok büyük marka. Hani Mario gibi bir şey yani GTA. Öyle olduğu zaman da acaba GTA için mesela gta 6 sadece PlayStation 5'e geliyor. Alır mıydın almaz mıydın PlayStation 5'i?
Abi bir dünya insan alır da hani Rox
Gerçi şöyle bir şey var. Çok affeder sözünü bölüyorum gene ama zaten adamların oyunları konsola geliyor. <laughs> Yani PC'ye geç geliyor.
Evet.
Ama hiç PC'ye gelmeme ihtimalinden bahsedersek eğer.
bence o ihtimal çok düşük çünkü bayağı satıyor. Kimse yani o şeyi düşürmek istemez. Tam konsol daha fazla satacak belki. Konsol satacak adam da totalde kazanabileceği şey düşecek bayağı öyle bir şey yaparsa.
Bakalım bu söylentinin aslı var mı göreceğiz.
Ya konsol bile tek başına kâr ettiren de bir şey değil ya bir yandan falan.
Evet.
Yani tabii ama o ekosisteme soktuktan sonra ben başka şeyde satarım gibi hesapları da böyle işler.
Oyundan kâr ediyorsun aslında biraz. Evet.
Ya belki evet yine bir nebze olsun mantıklı bir hareket de olabilir ama ben gene de hala yani hem Take-Two'ya gömülecek olan şeyin hem hala oyunların geliştirilmesine, o iyi oyunların geliştirilmesi için harcanan para vesaire falan filan hepsi bir araya geldiği zaman mümkün olduğunca ya mümkün olsa telefonlara bile çıkartmak isterler.
Daha da çok.
Ben sana net
<laughs>
Ya da şöyle
söyleyeyim yani onu.
Evet.
olur. İlk senesinde PS5'e çıkar, ikinci senesinde her yere çıkar.
O da olur. PC ve Xbox'a gelir mesela.
Ha, zaten olduğu gibi falan.
Bu da olabilir yani.
Evet.
<chuckles>
Zaten PC'ye geliyordu. Şimdi bu sefer PlayStation 4 tek olacak, PC ve Xbox olacak falan. Bunlar fantastik söylentiler. Ben açıkçası böyle bir şey olacağına inanmıyorum bu arada. Burada varyasyon yapıyoruz ama bana çok bu kadar büyük bir satın alım yapılacağını ben
Yani bence de.
Tabii tabii.
düşünmüyorum.
Ya Microsoft da EA'yi alacak falan gibilerinden ya EA'yi alabilir öyle bir şeyler falan gibi konuşmalar oluyordu. EA de devasadır.
Evet.
Onu da almak kolay değildir. Belki konuşulmuştur ama keza.
Yani EA'yi de ben Microsoft'un alabileceğini, yani alacağını çok düşünmüyorum yani.
Tabii tabii.
Ben EA'in kendisini de şu an alacağını çok düşünmüyorum yani.
Evet. Ya böyle dedikodular hep döner manasında söyleyeyim ben de.
Şimdi EA evet dönüyor yani bu dedikodular. Analistler de bu olayın çok sıcak olacağını düşünmüyor. Yani böyle bir şey olma ihtimaline çok sıcak bakmıyorlar. Artık arka planda neler dönüyor bilmiyorum. Belki başka muhabbetler.
Abi borsa fiyatları yükselmiş. Orası birisi orada sırf spekülasyon bile yapıyor olabilir yani. Hani.
Tabii bunlar da görünen şeyler sonuçta.
<chuckles>
Borsa. Şimdi biz borsayla çok her gün ben dolara bakarım mesela dolar kaç lira olmuş diye.
Tabii tabii ben net.
Vay derim dolar ne güzel olmuş.
Ben de
Sonra bu ne lan falan derim böyle.
EA hisselerini ben de hep takip ederim.
<laughs> İş adamı gibi böyle role play yapıyoruz içeride. Seviyoruz takımı. Sen bakıyor musun borsaya? Çin'i falan.
Ben hiç anlamam paradan.
Ben de hiç anlamıyorum.
Yok zaten para kullanmıyoruz bir de çay markasıyla daha çok böyle hani.
<laughs> Şöyle bakıyorum. <laughs> Çay markasının değeri yükselmiş yalnız bak.
<chuckles>
Bak çay markası 3 sene önce 50 kuruş ediyorken şimdi 1,5 lira ediyor yani. 1,5 liradan aşağı çay yok etrafta. Efendim borsa haberlerimizin ardından şöyle bir haberimiz var. Ninja ile Apex'in ilişkisiyle alakalı bir haber var. Gene bir ekonomi haberi aslında. Milletin işte derler ya mal varlığı fakirin çenesini yoruyor diye. Biliyorsunuz özlü sözü ama biz değiştiriyoruz burada özlü sözleri. Gene aynı muhabbet. Sevgili Ninja'ya söylentiye göre, rivayete göre Electronic Arts yani Apex'in yayıncısı olan firma 1 milyon dolar vermiş sırf çıktığı gün Apex oynasın kendisi diye. Böyle bir söylenti var ortada.
Evet.
1 milyon dolar.
Deniliyor. <clears throat> Ninja daha önce biliyorsunuz bir CNN'de galiba bir röportaj vermişti. Aylık kazancının iyi zamanları olduğu zaman, yani ayda iyi iş yaptığı zaman 500 bin kazandığını söylüyordu. Ki ekstraları saymıyordu diye hatırlıyorum ben.
Bu girişi yani oradan kapı açılıyor.
Yani 500 bin dolar ayda Twitch'ten kazandığından bahsediyor sadece.
Minimumu yani.
Yok lan, iyi bir ayda Twitch'ten 500 bin dolar kazanıyormuş. Yani iyi gelir elde ettiği anda.
Ha, ben şey olarak duydum. Hani en minimumu zaten 500, iyi aylarında daha da fazla.
Yok. Ben tam tersi diye hatırlıyorum. Yani normal güzel bir ayda 500 bin kazandığını duydum ama ekstra işler hariç, sponsorlu işler falan hariç. Neyse, adam kazanıyor kardeş. 1 milyon dolar EA'den almış. EA bununla alakalı bir hani şey söylemedi. Biz genelde kapalı yaparız anlaşmalarımızı diye ama şunu söyledi sadece. Biz hani tabii ki de yayıncılarla anlaştık, bazı yayıncılarla, ama sadece ilk gün için anlaştık.
Açıktı zaten o.
Yani ertesi gün oynadıkları tamamıyla kendi oynadıklarıdır.
Evet.
Yani biz ondan sonrakiler organik oynamalarıdır. Oyunu sevdikleri için oynamalarıdır diye bir açıklama yaptı. O zaten hani aşikar bir şey. Herkes şu anda oyunla alakalı paylaşımlar yapıyor, konuşuyor, oynuyor. Bir sürü de yayıncı var bununla alakalı ama 1 milyon dolar iyi para. Mesela daha önce Ninja'da çalışan bir adam sırf Ninja'nın bir etkinliği kabul etmesi için 600 bin dolar aldığını söyledi ama ismini vermemiş hani anlaşma gizliliği gereği. Bunlar söylenti olabilir, gerçek olabilir. Ben de mesela bir yere gideceğim zaman 500 bin dolardan aşağı gitmiyorum biliyorsunuz yani.
Tabii. O yüzden hiçbir yere gitmiyoruz. Kimse vermiyor parayı falan diyor.
<laughs> O yüzden evdeyim falan. Eşime diyorum ki 500 bin dolar ver de eve geleyim yani.
<laughs>
Etkinlik yani. Sonuçta o da bir eve gidiyorsun falan. Yok, vermiyor. Bazen 5 lira veriyor. O da gönlüm hoş olsun diye.
Böyle saçlarını falan tuhaf bir renge boyasan daha da para verirler.
Boyum da bana gitmez gibi düşünüyorum. Yani sonuçta yakışıklı adam yani. Ben hımbıl herifin tekiyim yani. Ben şimdi maviye boyasam küçümsemiyorum da maviye boyasam komik olur yani.
Kendini küçümseme.
<laughs> Hani Ninja'da duruyor yani adam çünkü uzun boylu.
Evet.
Tamam mı? Sarışın böyle beyaz.
Genç de böyle gösteriyor yani.
Evet, genç de gösteren bir adam yani. Maviye boyunca o mavi diyorsun. Ben boyunca <laughs> şeye benziyorum yani. Hani bayağı pavyon bebesine benziyorum yani. Mavi saçlarla falan böyle.
Abi bence kim boyarsa boyasın Zibidi'ye benziyor yani hiç.
Evet, senin tabii biraz keskin bir görüşün var.
Evet.
Bu kıyafete karşı yani.
<laughs>
O Tunca'nın standartları çok keskin ve nettir yani. Harvard tişörtü, rahat bir pantolon.
<laughs>
Efendime söyleyeyim Tunca budur yani. Onun dışında gitmez. Bir geçen gün pembe bir şey giymişti. Şaşırttı bizi.
Evet.
Pembe mi?
Beyaz pardon. Güneş böyle sunny money falan yazıyor.
Ha, pembe tonları vardı evet.
Senin o karanlık kimliğine aykırı bir desen vardı.
Ama üzerindeki desen o kadar aydınlık değildi.
Öyle miydi?
Evet, figür çok aydınlık değildi.
Ha, dikkat etmemişim ona demek ki. Bu bir haber Ninja'nın alması.
Öyle.
Hiç üzerine konuşulacak bir şey değil.
Ben ucuza kapatmışlar diyecektim sadece.
<laughs> 1 milyon dolar.
Hani 1 milyon dolar yani bir gün yayın yapması için evet çok gibi gözükebilir yani gözünüzde hakikaten ama bu adamlar ya şey gibi futbolcularla hani kıyaslayın astronomik paralar kazanılan işlerde hani 1 milyon dolar o kadar yüksek bir para olmayabiliyor.
Ay.
Çünkü o 1 milyon doları çok daha az geri dönüşü olacak bir yere de gömebilirlerdi reklam yapmak için. Hatta daha fazlasını gömüp geri alma mevzuları falan. Çünkü hani Fortnite'la özdeşleşmiş bir adamı benzer bir oyun çıkartıp oraya birdenbire geçiriyorsun falan.
Tabii canım.
Hani öyle baktığın zaman ben olsam 3'ten 4'ten aşağı gitmezdim gibi. Yani o kadar şeye sahip olan bir insan olarak. Çünkü
Bilmiyorum. Orhun az bulmuş 1 milyon doları. Normal, o da olabilir.
Ninja için az. Bana 300 lira verseler ben oynarım. Bir sıkıntı yok.
Bana oyunu versinler, ben oynarım ya.
<laughs> Oyun bedava.
<laughs> Ha pardon.
<laughs> Çok ucuza gidiyordun abi.
300 verin o zaman. O 300 istiyorum ben. <laughs> Buyur abi.
<laughs>
Böyle bir oyun firması olarak bunların hepsini bir yere çağırıp hep böyle teklif yapıp milyon dolar falan vereceğim diye hepsini öldürüp sıfırlamak lazım.
Yakacaksın. Bayağı.
Neden abi? Niye böyle şeyler istiyorsun sen?
Hı? Bilmiyorum yani bu düzeni sıfırlamak lazım. Kimsenin ünlü olmadığı bir dünya olması lazım.
Niye biz de mi sıfırlıyoruz?
Bir gecede hepsini öldürüp
Biz kendimizi de mi öldüreceğiz? Bizim de az çok ünlülüğümüz var.
bizim o kadar bir ünlülüğümüz yok.
Ne? Bunun kıstası ne olacak?
Ben çok büyük starlardan bahsediyorum.
Niye starlar? Belki biz de yarın bugün çok büyük star olacağız. Bir bakıyorsun 1 milyon abonem var. Seni de öldürmeye gelecek.
Ha, burada takipçi sayısı değil kritik olan.
Ne kritik?
Karakter olan, karakteri ve yaptığı işler.
Evet. Ninja'nın ne karaktersizliğini gördün?
Karaktersizliğini gördüm demiyorum ama bana hani 1 milyon dolar almak bir tanıtım için çok fazla bir para yani.
Ama bu piyasa abi, nereden biliyorsun ki ya piyasayı?
Aynen.
Adamın bir fiyatı var.
İşte piyasa her şey, futbolcular da böyle, şarkıcılar da böyle. Hani adil değil bana göre.
Pek çok şey adil değil hayatta yani. Yapacak bir şey yok. Bu adil olmasının suçu bence adam değil ki. Adam bir fiyat veriyor yani. Bu dizi oyuncusundan bir farkı yok adamın bence.
İşte yok, ben zaten hepsi bütün starları kastediyorum.
Ha tüm herkes gidiyor.
Evet, her alandaki.
Yapma ya. Benim akrabam var oyuncu, onu öldürmeyelim bari oğlum. <laughs> Ben korkuyorum Tuğçe'den. Yarın benim bıçak, şimdi yarın benim abonem artar falan böyle sokar vallahi belimden bıçağı.
<chuckles> Bakıyor.
Ne olduğunu anlayamam.
Ne şu video kaç izlendi diye bakıyorsa kaç abi.
<laughs> Ben vallahi ünlü değilim abi.
<chuckles> Evet.
<laughs> Şöyle bir şey vereyim ben de.
Evet.
Geçen gün bir etkinlikte mi bir yerde bir şey konuşma muhabbet vardı. Hani insanlar internet ünlülerinin çok para kazanmasını yadırgıyorlar, kabullenemiyorlar. Mesela bir dizi oyuncusu bölüm başı 50 bin, 100 bin alabiliyorken ve bu onlar için normalken, çünkü o oyuncu, başka bir internette yayın yapan bir insanın aynı parayı alabiliyor olması insanları rahatsız ediyor. Çünkü neden? Alışamadık daha. Yani o kültüre alışamadık. Mesela dizi oyuncusu, film oyuncusu aldığı zaman ha diyoruz. Ama bir bilgisayarda oyun oynayan bir insan aldığı zaman nasıl oluyor lan bu herif? Bu herifin ne yeteneği var ki deniliyor. Henüz daha toplum olarak kabul edemedik bu işlerden kazanılan paraların ne olduğunu. Bir de Ninja en uç örnek.
Ama
Yani hala daha bir film oyuncularına yaklaşmış değiliz. Brad Pitt mesela bir filmden 20 milyon dolar alıyor veya 50 milyon dolar alıyor.
Tabii canım.
Top noktası orası. Bizim olabileceğimiz maksimum top nokta 1 milyon alan Ninja'ya.
Ninja işte. <chuckles>
Hani arada muazzam bir fark var hala ama o fark bile şu an kabul edilmiş durumda değil. Çünkü insanlar şunu görüyor. Bir film oyuncusu olmak zor gözüküyor insanlar için. Bir anda ünlü olmak, ama o adam bilgisayardan yayın açıyor, sen de açabiliyorsun ya. Ben de bunu olabilirim psikolojisi var bizde ve sen kendin olabileceğin şeyi düşündüğün sürece o işin önemini fark edemiyorsun. Yani o işin adama saygı duymuyorsun yani.
Aynen.
Çünkü sen de yapabilirsin gibi geliyor her zaman için kendine. Bu YouTube kanalı açmak da aynı şey aslında, bir fark yok.
çok fazla bir fark yok yani. Ortada abartı bir para varsa bence hiçbir şekilde mantıklı değil. Yani bir insanın o kadar para kazanması.
Evet.
Ne yaparsa yapsın, ne halt ediyorsa etsin.
Bana da öyle geliyor. Futbolcunun mesela yani iyi top oynuyor diye bir insan 3-4 milyon alabilir mi yılda ya? Yani iyi top
Evet.
Ya harcayamayacağından fazla, ihtiyacından fazla para kazanmamalı kimse.
oynuyorsun ya. Ama işte öyle yürümüyor sektör.
İşte maalesef yürümüyor, yürümeyecekti ama.
Kapitalist düzen. <laughs> Tunca'dan 5 yıl sonra <laughs> devrimci lider tutuklandı falan <laughs> yani.
Ne?
Başlatmaya, Şişli'de başlatmaya çalışıyor şu an.
Yo. Yani şimdi böyle
YouTube'u şişlerken yakalıyor.
<laughs>
Yakalanıyor.
Bundan rahatsızlık duyuyorum ama açık söyleyeyim hani para kazanacak duruma gelsem de kazanırım.
Umurumda değil diyorsun.
<laughs>
Çünkü hani yapabileceğim bir şey yok.
Evet, düzen bu.
Hani bir yerden sonra hani ne yapabilirsin ki? Hani ne yaparsın? Yani ihtiyacı olanlara yardım edersin, bir şey yaparsın. Hani el altından hani böyle ortada gözükmeyecek şekilde, reklam olmayacak şekilde insanlara yardım edersin. Yapabileceğim de bu olur. Ama hani gelen parayı da reddedemezsin. Çünkü hangi iş var ki hani böyle kazandığın para tamamen böyle helal olsun. Ne kadar çok kazanırsan kazan. Öyle bir iş yok yani.
Evet.
Her türlü hani hangi firmaya çalışırsan çalış hep belli bir düzene hizmet ediyor. Yani böyle tamamen adil para diye bir şey yok.
Evet, yok. Doğru.
Yok.
Ben de katılıyorum, yok yani.
Hepimiz haram yiyoruz arkadaşlar falan diye.
<laughs> Yani
Yok, genelde şey mevzusu oluyor yani böyle belli sanatçılar böyle solcu falan böyle belli bir görüşte çıkıyor ama sonra banka reklamında oynayınca herkes yazıyor falan ya işte böyle falan.
ben her zaman söylüyorum, insanlara olduğundan daha fazla anlam yüklemenin hiçbir anlamı yok yani. Hani insanları idolleştirmenin bence siyasiler için de geçerli. Ya ki siyaset hani bir sürü muhabbetin, bir sürü manevranın döndüğü bir ortam. Hani bugün onunla gördüğün yarın başkasıyla oluyor falan. Orada bir sürü kompleks var. Bizde her insan için var bu. Yani futbol taraftarlığında da var. İşte oyun yapımcılarına olan saygıda da var. Bilmem ne de var. Yani olduğundan daha farklı görüp onu böyle bir ilahlaştırma durumu var maalesef ki. Ya bu dünyada da var. Sadece Türkiye olarak söylemiyorum. Siz de biliyorsunuz. Biz de yapıyoruz belki zaman zaman bunu istemeden. Böyle gereksiz bir anlam yükleme var. Yani bu adam şöyle bir adamdır falan diye. Herkes normal bir insan evladı yani ve paranın değiştiremeyeceği insan evladı sayısı çok çok azdır yani. Miktar değişir, insan da değişir yani. 100 bin liraya belki birinizi değiştiremem ama 1 milyon lira verirsem pek çok insanı değiştirebilirim diye düşünüyorum. Mesela 1 milyona değiştirebilir miyim seni?
Abi 300 yeter bana. Ben 300 ben 3 <laughs> arkadaşlar benim 300 liraya ihtiyacım var şu anda falan.
<laughs> Bu iş borsasını yükseltmedi. <laughs>
<laughs> Onu çözene gidiyorum ben.
Tamam oğlum, biz toplayacağız ofisi.
<laughs>
Seni bir değiştireceğiz 300 liraya. Bir sonraki de Orhun'u bambaşka göreceksiniz.
Şaka tabii bunlar şimdi ciddiye alın onu.
<laughs> 300 bin demek istedi arkadaşlar, şey yapmayın.
Ya tabii.
<laughs>
Tabii o 300 bin okey. Bir ev alırım.
Yani 300 bine de ev alınmıyor ki lan. 300 bin de çok az para lan.
Evet hayal de o biliyor musun? Direkt emekli olacak yani.
300 bin artık hiçbir şey değil.
Hiçbir şey değil ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Milyon bile hiçbir şey değil ya.
Ninja azalmış, haklısın lan. 1 milyona ne yapacaksın? Dubai...
Ama dolar o.
<laughs> Tamam da caddeden ev alamazsın 1 milyona Türkiye'de.
Onda <laughs>
Ama Manhattan'dan apartman alabilirsin yani. Türkiye'den alamıyorsun. Niye anlamadım ben de.
Evet.
1 milyon dolarım olsa Türkiye'den niye ev alayım yani? O kadar pahalı ki Türkiye'deki evler. Çok pahalı. Acayip pahalı ya. Neyse çok benim <laughs> acayip moralim bozuldu.
Hiçbir zaman bir evim olmayacakmış gibi hissettim ben şu an.
İnsanlar nasıl ev alıyor ya? Millet hayatı ya, ben hakikaten mesela bakıyorum. İnsanların arabalarına bakıyorum, evlerine bakıyorum. Herkes bir Twitch yayıncısı kardeşim. Hani herkes bir YouTuber yani. Ya bazı insanlar bak yani bir şey de demek istemiyorum şimdi ama herkes mi ailesinde var?
aileden falan olan da çok var ya.
Herkes mi eski İstanbullu kardeşim?
<laughs>
Yani ben mesela sıfırdan birikim yapmaya başlamış bir insanım. Şu an çok şükür halime şükrediyorum yani. Hani çok şükür toparlıyoruz, iyi gidiyoruz bilmem ne falan filan. Bakıyorum ev almak zor yani. Ben diyorum ki ulan nasıl bir insan 8-5 çalışan, atıyorum bir memur veya bir bankacı fark etmez falan.
Zor.
Ya nasıl evlere gidiyor? İnsanlar hayatı boyunca kredi mi ödüyorlar yani? Ki ben bankaya borçlu kalmayı hiç seven bir insan değilim. O yüzden hiç ev almayı da düşünmüyorum açıkçası. Yani belki 50, 60, 70 yaşında alırım. Ben çok zor geliyor bana bu şartlarda bir ev alabilmek. Eskiden kolaymış mesela. Babam diyor ki biz 80 bin aldık burayı diyor.
Ya bazı insanlar parayı işletmeyi de iyi biliyor.
Bilmiyorum yani.
Yani elindeki parayı çoğaltmayı iyi biliyorlar.
Evet ama herkes de öyle değil ki be abi. Bazı insanlar da sadece çalışıyor ve kazandığını kenara atıyor.
Evet.
Yani en fazla vadeli hesaba yatırıyordur yani. Oradan dönüyordur.
Yemeyen çok var. Hani parayı kazanıyor, hiçbir şey harcamıyor.
Abi gene düşün bak, ayda 5000 lira kazandığını düşün. Tamam mı? Ayda 5000 lira kazanmak yılda 60 bin lira para yapıyor. 10 yıl çalışsan hiçbir şey harcamadan ve zam aldığını düşün hani ara sıra 5000'den 6000 oldu falan filan. Hadi etsin etsin yani 10 yılda 600 bin, 700 bin, 750 bin, 800 bin yani hiç yemeden kazandığın para bu.
720 bin falan yani.
Ve o vakte gelene kadar eminim ki bugün 500 bin olan ev şimdi 800 bin olmuştur. Yani ki bence daha fazla olacaktır yani. O gün 500 olan 900 bin olacak ve enflasyon diye bir şey var sonuçta. Gene yani 10 yılda çalışıp anca alabileceğin 5000'lik maaşla, şimdi başladım 5000'lik maaşa diyorum yani. 800 bin liraya alabileceğin bir kıytırık bir tane 2+1 evse bir gariplik var bu işte yani. Hiçbir şey harcamadığında diyorum yani.
Ya zaten hani ev senin barınma hakkın.
Gariplik var yani.
Her vatandaşın alabileceği düzeyde bir fiyatta olması lazım normalde. Hani böyle köle gibi ömür boyunca çalışıp da almanın hayalini kurduğun bir şey olmaması lazım.
Ama değil işte. Evet. Ya abi İstanbul il sınırından alacaksın eve. Hani yakında buraya metro yaparlar inşallah diye.
Tabii.
<laughs> Ya ki öyle oldu genelde. Hani biz Beylikdüzü'ne sen Beylikdüzü tarafından oturuyorsun.
Tabii tabii. Ben abimin evi esasen. O da mesela onunla lafa girecektim giremedim. Hani hakikaten babamın desteğiyle, ailemin desteğiyle aslında alınan bir ev oldu. Da şimdi abim mesela o ev alındı. Acaba bana ne yapacaklar? <laughs> Çünkü yok yani.
<laughs> Oğlum bitti.
Onlar da memur. Evet yani.
<laughs>
Ya işin şakası bir yana evet. O taraflarda yeni yerleşim yerlerinde alıyorsun ve hani uzak. Hani işim burada. Hani işim evime yakın olsa gene dert falan değil ama o öyle olunca zaten gene İstanbul dışında yaşıyormuşsun gibi oluyor.
Evet.
O da şeyin dışında kalıyor biraz.
Evet.
E tabii canım, sosyal hayat olarak zorluyor insanı.
Ya zor.
Ya şey de oluyor, aile vefat ediyor, havadan ev geliyor.
Hala ödüyoruz bu arada.
Evet o da var mesela.
Ha doğru.
Miras kalma durumu da var yani.
<laughs> Kovalayan insanlar da var tabii.
Şarköy'deki ev var.
Vardır tabii canım. Hani birileri ölsün de biz oradan miras yiyelim diye insanlar. Neyse bazen seviniyorum ya.
Zor.
Aile olarak çok zengin olmadığımıza.
Evet.
Çok şükür. Yoksa miras kavgası falan çıkar, hiç gerek yok böyle şeylere ya.
Aynen o sıkıntı.
Evet. Ya şeyde annem emlak servisinde bir de hani senelerce çalıştı Şarköy Belediyesi'nde.
Ha.
O işlerin hani kardeşlerin nasıl birbirine girdiğini iyi kötü hani biliyor. Şimdi paylı şey var.
Evet.
Biri diyor satalım, diğeri diyor satmayalım. Biri habersiz satmış hissesini bir şeyler.
Evet. Bir sürü mevzu dönüyor.
Yani diyorsun ki az olsun biz olsun, şey olsun bizim olsun. Efendime söyleyeyim şeye girmeyelim.
Bunlar da züğürt tesellisi arkadaşlar işte.
Mesela herkesin öyle bir şeyi vardır ya, işte bizim bir dava var, oradan 500 bin alacağım.
Evet.
Babamın da şey var, oradan bana ev kalacak.
Evet.
Şu olacak bu olacak ama bunlar hiçbir zaman olmuyor.
Olmuyor.
Ölüyorsun gidiyorsun sonra.
Ya evet. Bir de paranın öyle bir şey var. Peşinden koşarken insan ölüyor gidiyor. Sonra diyorsun ki ulan bunun için mi koşuyordum ben bunun için yani.
<laughs> Evet ya. Yaşayaydın daha kârlıydın.
Biz vallahi yaşlandık yemin ederim. <laughs> Ruhumuz çöktü bizim.
Böyle niye konu bu?
Abi eskiden <laughs> Ninja bizim çene.
<laughs> Ulan ninja.
Bak hakikaten işte diyorum ya, zenginin malı züğürdün çenesini yoruyor.
Mesela Ninja evli mi?
<laughs> Evli.
Evli.
Çocuğu var mı?
Yok bildiğim kadarıyla.
Yani boşansa falan bir de ona nafaka masrafı çıksa ömrü bitti.
Ne alakası var oğlum ya? Konuya bakış açına.
Zenginlerin kabusu da o nafaka.
Ya nafaka verse ne olacak abi?
Kaç tane insan bitti nafakadan.
Ya 500 bin adam kazanıyor ayda, versin hadi 100 bin versin yani nafaka. Ne olacak şimdi? Ayda 30 bin.
100 binle kurtuluyorsa iyidir.
Kurtulur kurtulur. Örneği var işte kurtulan. Türkiye'de. 100-120 bin anlaşmadılar mı aylık?
Kim?
İsim vermeyeyim.
Bilmiyorum, tanımıyorum ki.
Nasıl tanımazsın ya? Hiç mi?
Bilmiyor olma ihtimalin yok Tunca.
Ya yok söylesem ha diyeceksin yani.
İsim söyleyince ha diyeceksin aynen.
Yani nafaka deyince aklıma Mehmet Ali Erbil geliyor genelde de.
O sen çok eskide kalmışsın.
Ha, her şeyi geçtim. Mehmet Ali Erbil aslında iyi örnek çünkü 3-4 tane hani eşi var, eski eşi vardı.
Aynen. Bu işin uzmanı yani o.
<laughs>
Evet. Ve adama koymuyordu, öyle düşün yani.
İşte ne kadar kazandıysa düşün yani.
<laughs>
Evet. <laughs> Son olarak şunu söyleyeyim. Eskiden mesela insanların nasıl zengin olduğuyla alakalı İstanbul'da. Abi millet ilk İstanbul'a geldiğinde tapu mapu hiçbir şey yokmuş ki yani.
Evet.
Arsayı çevriliyormuş. Burası benim diyormuş. Devlet de sonra vermiş. Hani öyle bir anlaşmışlardı yani. Millet böyle böyle 5 katlı apartman sahibi olmuş. 20 katlı şey olmuş yani. Tamamen önce davranıp tık diye şey yapmakta.
Tabii, amcamın hikayesidir o da yani bayağı.
Gideyim de içip içip babamı döveyim ondan sonra. Niye yapmadınız falan diye.
Hayır, şey, amcam işte öğretmen oluyor ve hani işte görevi yaptıktan sonra doğu görevini vesaire İstanbul'da hani şey geliyor.
<laughs>
Anlatıyor işte hani bu zaman yani bugünlerde artık işte Levent tarafında falan yapılan gökdelenleri hep şey diyor zamanında. Gecekondular da diyor. Hani yapan bir şekilde tapusunu al diyor. Biz de öğretmendik hani hiç girmedik öyle şeylere diyor. Hani sonuçta ne olur devlet memurusun. Şey yapmak istemezsin vesaire falan diye. Şimdi adam pişman bir yerde. Hani ulan bak neler yaptılar falan diye. Hakikaten o zamanlarda böyle bir derme çatma bir şey yapan bir şekilde imar barışlarıyla seçim dönemlerinde bilmem nelerde şeyi alıyorlar. Sonra tabii oraya şey yapılacağı zaman neydi onun adı? Gökdelen yapılacağı zaman fahiş fiyatları da satıyorlar.
Bina. Ha. Evet.
Öyle yolunu bulan çok var. Yani çok ilginç şeyler. Parayı onu yapacak kafaya sahip olmak lazım.
Neyse son...
Şey yoksa 8-5'le hakikaten olacak işler değil yani.
Tabii o bambaşka bir şey ya. Ya bambaşka bir şey. Şu devirde çok daha zor yani.
Evet.
Eskisi gibi fırsatlar da her yerden çıkmıyor karşınıza çünkü.
Tabii.
Neyse inşallah halimiz vaktiniz yerindedir arkadaşlar.
Neyse.
Son bir haberim daha var. Sekiro ile alakalı.
Abi boş ver, haber bakalım.
<laughs>
<laughs> Son bir haber, o da o kadar
<laughs>
Yok yok.
yani.
Haberlik şey kalmadı artık.
<laughs> Aman be, vermiyorum haberi. <laughs> <laughs>
Para buldun mu yiyeceksin artık. Helal olsun Ninja'ya da.
Oğlum kıraathane muhabbetine bağladık hakikaten ya.
Ye kardeşim. <laughs> Sekiro'nun boyutu 12 GB olacakmış. Xbox ben de nasıl diye okudum.
Nasıl?
Ben anlamadım ya.
Ama online falan da yok hiç.
Ama gene de 12 GB ne abi?
Abi gene evet.
Biraz boyutunu ama diğerleriyle kıyasladığında da yine hemen hemen yakın. Online olmadığını düşün hiçbir şeyini.
Hiç de yakın falan değil abi.
Vallahi değil.
Ben sana söyleyeyim.
4K'sı yok mu bu oyunun ya? Sırf 4K'sı bile 12 GB.
Valla PS4 Pro'da 60 FPS çalışacakmış oyun. Yani bilmiyorum, içine model mi koymadılar, düz oyun mu yaptılar, ne yaptılar?
Ya çok uzun bir oyun olmayacaktır zaten.
Ya şöyle, belki içinde ekstra bir update alacak diyecektim de onu da saçma geliyor online olmayan bir oyun için. 12.58 GB Xbox'ta listelenmiş. Belki bir hata olmuştur, bilmiyorum.
Belki de.
Şöyle örnekler vermişler firmaların daha önceki oyunlarından. Bloodborne mesela 28 GB'mış PlayStation 4'te. Dark Souls 3 daha güncel bir oyun, 20 GB'mış.
İlginç. O çıktığı zaman ya
Yani ilk Dark Souls daha da düşük ama.
İlk tabii Dark Souls Remaster 7 GB.
Remastered'ı.
20 GB'dan hani Dark Souls 3 geniş bir oyundu.
garip.
Harita tasarımında girift yollar vardı falan.
Ondan 20 GB olabilir ama Sekiro 12 GB yapmaları büyük başarı yani. Ben memnunum. Yani ama Devil May Cry 5 de mesela lineer bir oyun.
Tabii tabii.
O da 30 GB falan Devil May Cry 5'te yani. 30 GB'dan aşağı değil. Ya da üşeniyor bunlar. Bu adamlar üşenmemiş. Artık bilmiyorum ne olduğunu. Oynayınca göreceğiz. Sekiro da 22 Mart'ta piyasada olacak. Oyunun ön inceleme kopyası gelmeyecek bu arada. Hiçbir yere gitmeyecekmiş.
Evet.
Böyle bir haber de var yani. Herkes zamanla oynayacak. O yüzden biz de biraz geç izlenimlerimizi aktaracağızdır diye tahmin ediyorum. Şimdilik bizden bu kadar efendim. Kendinize bakın. Bak hafif konu dışı da gibi oldu. Hafif konu dışı gibi oldu. Konu dışı soranlar vardı. Bak bu da bir konu dışı bölümü gibi aslında.
O zaman başlığa yazın hafif konu dışı gibi falan bir ima verin de çocuklar kaçırmasın.
<laughs> Hafif konu dışılı gündemden kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.